Arkadaşlar hepinize merhabalar. Left four Dead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, uzun süredir E T S ile beraber böyle gelmiyordu. Onları da hafta sonu e, zaman bulup anca giriyoruz böyle kadro. Çünkü okullar vesaire açıldığı için çok fazla böyle e, işte ne bileyim beş, altı, yedi, sekiz kişi falan toplanıyoruz ya E T S'de veya da Left four Dead'de. E, toplanmak zor oluyordu. E, öyle hafta sonunda video çekip işte her hafta bir iki tane falan araya sıkıştırmaya çalışacağız. Haberiniz olsun deyip oyuna geçelim. Mücür şu anda bu kaldığımız yerde değil mi bizim o senaryo modunda oynadığımız?
Aynen aynen, direkt birinci bölümü bitirdik. Bu bölümün ikinci bölümüne devam ediyoruz.
Okey, yola başlat abi direkt.
Başlattım abi.
Ay ay.
Passing nobody survivor forever.
İngilizceye bak be.
Oo, hata verdi ya.
Hata verdi. Hata verdi.
Nedir ya?
Hata verdi. Yok ya.
Yok ya.
Primdendir o, primdendir.
Vay be.
Lan Neco. Lan Neco.
Midnight Riders.
Oyun komple mi kapandı abi?
He?
Oyun komple mi kapandı?
Elektrikler gitti sanırım.
He.
Bilmiyorum ne oldu, ben ne oldu anlayamadım o derece şu an.
Abi olabilir. Niye olmasın?
Abi kasa kalp krizi mi geçirdi?
<laughs> Ama Neco dur.
<laughs>
Neco dur sakın ha.
Allah acil şifalar versin.
<laughs>
Abi monitörü tut da onun ışığıyla beraber bir şaltere baksana abi.
Oh.
Oğlum ben sana demedim mi espri yapma diye. Gerçi dedim yap gülmeyek, tamam bak zaten gülmedik yani.
Cevap bile verince o yüz bulup yapmaya devam ediyor. Kusacaksın ha.
Abi yüz kere diyorum ya.
Bak. Bak mesela aynen aynen abi.
Duymamış gibi yapalım bir dahakine Necati.
Bak videoda olacağız zaten.
Hiç hiç olmamış gibi böyle.
Aynen öyle.
<laughs>
Hatta bu yokmuş gibi davransak.
Sana bu son
Abi o kadar da değil ya.
Müco.
Hamza abi oyunda görünüyor ama.
Oyundayım la, oyundayım, şaka diyorum lan.
Ha sen trolledin yani az önce.
Müco sana son uyarışım, yoksa vallahi Ankara'ya gelirim.
Şuraya şuraya şuraya. Gençler şuraya gelin, şuraya şuraya.
Ankara'ya gelip ne yapacaksın Atakan, çok merak ediyorum.
Ha, sana bir vuracağım.
Bir vuracağım.
<laughs> Anladım abi.
Neco ben buradayım, gör görüyorsun beni.
Lan bir vurarım.
Burayı ya.
Necati'ye bak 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 kurnaza bak, Necati'ye bak, kurnaza bak bak kurnaza bak.
Abi şimdi bak.
Sen de şuraya geç, sen de buraya geç. Gel gel.
Bizim takıma bak.
Ama adamlar çıktı.
Karşı takıma bak.
Abi orta, hayır hayır ortada patates ederiz.
Adamlar çıktı.
Sen gel sen gel. Geç oraya geç geç.
Patates.
Tamam.
Soğan.
Kim kapıyı açtı alo?
Atakan sen Ankara'ya geliyordun kanka ya.
Aa gördüm. Bilmiyorum la. Oğlum bizim takım Allah'ın lütfu, karşı takım Allah'ın cezası.
Lan.
Abi Atakan bana belasını
Yürü be Atakan.
Hoppa, içlerinde patlama.
verdi.
Necati hepsi boş boş.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Abi bu ne ya? Bu ne abi?
Zıptı çık zıptı çık.
Abi ikisi
Adana Adana.
Vallahi çok etkisizlik olur. Ben çıkarım.
Dur lan patlıyorsun lan.
Atakan tek yakalamazsan.
Kim yere? Ege kimi yapıştın lan?
Abi ben, ben böyle kabul etmiyorum
Abi şu anda, bir dakika, şu anda tuttum aç.
Aa üstüne kustu lan biri.
Ee ben kustum lan ben. Ben kusuyorum.
Oha oyun bitti.
Ana!
Oha!
Çok adaletsizlik, ben alt F dört çekiyorum.
Bence de
Ne adaletsizlik lan?
Oyunu silin ya.
Şşş, ne adaletsizlik?
Gel lan teki tek.
Atakan seni iki defa boynundan tuttum farkındaysan.
Amrot değil. Sen niye yakalanıyorsun orada?
Bir dakika bir dakika Necati.
Ha.
Eğer merdiveni geçersek kazanıyoruz bölüm, haberin olsun ha.
Oley be.
Hakikaten.
Komik. Komik.
Ya Atakan'ı iki kere boynuna doladım abi işte.
bırak ya.
Bir de hatta atar hep.
Ha ben de senin şeyine dolandım neyse.
Göreceğiz Atakan.
Oğlum birbirinize öyle şeyler yapmayın lan. Dolaşmayın.
Abi vallahi benimle dalga geçiyor.
Velet misiniz ya?
Şamarı yiyecekler.
Necati.
Ha.
Bizim taktiği uygulayacaklar, ona göre oraya bir bomba, işlem tamam.
İşlem tamam.
Go go go. Kazandık.
Ha şey yedim. Bomba yedim. Beni biraz sağ.
Hunter Hunter Hunter. Güzel, çok güzel, eline sağlık.
Düşeceğim ben gençler sakin.
Bizim
Abi az beyin kasın ya.
Ya Amrot
Al taramalıyı tara, tamam mı? Sonra bir daha base'den.
Abi kazandılar ya.
Kazandık Necati.
Hadi canım gerçekten.
Easy peasy squirtle keasy hadi.
Kazandılar ya.
Abi hep Hamza abi taşıyor yoksa
Eee devam ediyoruz biz hala.
Niye öyle oldu?
Ha oyun bitti.
Ulan!
Ay iyi iyi oynatsın biraz senaryoyu ya.
Hani siz biraz oynayın ya.
La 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 Necati Necati çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Lan uçsana. Şşş.
Abi nereye götürdü o seni?
Lan oğlum beni çekti, beni bir yere götürüyor.
Abi doğru
Şu deliğe sokacak, sokturma deliğe.
Müco.
Ya Neco bırakır mısın ya?
Abi bu tarafa gel.
Nereye sokacaksın lan içkici, beni nereye sokacaksın?
Hamza o bendim abi, benim üveys.
Buradan abi buradan. Tünelden geç abi.
Oha.
Lan çık lan tünele gerek yok.
Oğlum doğrarım he.
Ne kadar da baltalı bir erkek.
Gel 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 gel.
Lan kafanı keserim.
Hunter'a yakaladı beni girişte. Easy win.
Ben arkayı temizledim.
Ege sen şey bas.
Aynen. Okey.
Tamamdır.
Biz yendik değil mi garanti?
Hop. Smoker. Harika.
Temiz, Hop hop beni tuttu beni tuttu beni tuttu.
Abi keleşi nereden buldun?
Kim lan bu? Beni değilmiş oğlum, başkasını tutmuş, ben kendimi sanıyorum lan.
Müco Müco. Ege keleşi nereden buldun lan?
Allah.
O geçtiğimiz masanın üstünde keleş vardı. Oradan aldım.
Neyse biz de içeride buluyoruz.
Bugün keleş alan yarın Tuna.
Boşa kustu abi.
Hadi bakalım.
Tamam şu an doğru tuttu.
Oğlum biz oyunu bitirdik siz.
Abi beni takip edin.
Abi Atakan yakalandı orada.
Hiç zaman kaybetmeyelim.
Hadi canım gerçekten ben mi yakalandım?
Kim yakalandı?
Merdivenlerden yukarı abi bu tarafa.
Oğlum
O ne abi?
Yok ya.
ekran hep kan oldu lan.
Hamza abi, Hamza abi bu tarafa abi.
Tuttu tuttu. Boynuma doladı, boynuma doladı.
Doladım boynuma.
Doladı doladı.
Abi göremiyorum neredeyse. Tam yukarı abi.
Oğlum boynuma doladı lan.
Ben Müco'yu alacağım ya.
Alırsın kanka.
Lan ne yapıyorsun? Nasıl?
Ya Neco?
Bizim takım kötü ya. Takım devleti göremedim.
Necati vursana beni, Necati vursana beni.
Oğlum sizde Eray var, kesin kazandınız.
Selamünaleyküm.
Abi o kim? Hunter kim? Vallahi A F K.
<laughs> Vallahi.
Öyle bir şey yok.
Oğlum kapıyı kapattı Ege.
Oba.
O charger kim abi?
Necati Necati tuttu beni Necati. Yok tutmadı.
Bir tane kafanıza vurdum abi.
Bu tarafa abi.
Ama cidden çok şimdi.
Neyini ağladı lan?
Bizim takımda
Ee, şey var aşağıda, Spitter var bir tane.
Abi kesin şu.
Tuna abi, Alihan. Olaydı.
Oğlum ben bile ölmedim lan daha. <laughs> Şşş, oğlum beni bile öldüremediniz lan.
Hop.
Aha bana kustu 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 kustu. Öldüm lan.
Biri öldü.
Beni kusmumu bir temizleyin bir gelin bir.
Dur bir osurayım gel.
Tövbe ahlaksız ya ahlaksız.
Abi
Çektim, vur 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 vur. Hunter çek çek. Böbrek dalak. Abi arkada Sprinter kim ya?
Maç bizde, maç bizde, maç bizde.
Sprinter kim Allah için?
Aa, Hamza abi.
Abi Amra okumuş ya.
Eray yeter ya.
Hadi lan gelin.
Ben geliyorum kanki.
Bizim takım çok kötü abi.
Hamza biraz daha sık abi, ölmedim.
Burada Colt var.
Sık sık abi, az daha sık, on sekiz kaldı, sık.
Nerede?
Sık sık dokuz kaldı abi.
Ha sana mı vuruyormuşum pardon lan.
Yok abi ne demek o? dokuz kaldı.
Lan kustu kustu kustu. Necati koş Necati bir gel Allah aşkına.
Hamza abiye bir vursun ki.
Sen mi kustun lan bana? Necati bir kurtarın ne olursun.
<laughs> Hamza abiye vuruyor.
Bir ne olursun bir kurtarın biriniz. Bir kurtar bir kurtar. Anam anam. Oğlum bunlar ne lan bu kadar? Necati bana sıkma Necati.
Adrenalin falan olan var mı? Ya da ne bileyim şey falan.
Abi Neco sana vuruyor. Sen de Neco'ya vursana.
Ege abi, Ege abi.
Abi Mücaffer de sana vurdu.
Adamsın ya.
Öldü.
Parçaladım ya.
Bitti mi oyun?
Tamam abi.
Abi abi. Abi.
Abi niye bu ya?
Öldüm öldüm la öldüm yerde yatıyorum la.
Abi düşürdüm Hamza abiyi, ne kadar
Bir
Katana var abi adrenalin
vurdu.
kaldır kaldır beni gel.
varsa.
Necati'cim gel. Öp.
Nerede o?
Abi artık bir şey yap. Boomer. Boomer kim?
Burada.
Boomer kim? Neyle konuşuyoruz ya bunu?
Dur dur Hamza abi, Hamza abi tamam.
Ne yapıyorsun Hamza abi?
Ben bir şey yapmadım Necati.
La kaldırıyoruz bizi sıkıyorsun.
İşte oğlum beste yetimiz. Pardon.
Abi çok kötü takım.
Ya cidden ya.
Ya sus.
Ya bilmeyen bir Atakan var yani ya.
Yetişti şey ya. Bilmeyen. Abi sus ya.
Cidden bilmiyor.
Bana sıkıyorsun, bana sıkıyorsun Hamza abi. Bana sıkıyorsun.
Tamam kurtardım kurtardım seni.
Neyi kurtar?
Kurtardım diye sen ölüyorsun abi.
Neyi kurtardın?
La sıkma Necati, pislik yapıyorsun bak.
Bir sıçmışım.
Hamza abi öldü bak şimdi.
Ne güzel de sıçan bir erkek.
Hamza abi abi. Bak bana sıkıyor.
Yok yok sıkmıyorum pardon ya.
Abi iki adam öldürdüm ya. İki adam öldürdüm. Nasıl bir lov takım?
Ölüyorum.
Müce ne oluyor lan? Müce ne oluyor? Müce neredesin?
Dolayın lan Müco'nun morunu.
Abi sağa dönün hemen orada. Oradayım.
Helal olsun. Dola oğlum dola.
Doluyorum, daha ne kadar dolacağım merak etme.
Öldüm.
Tek at.
Abi biraz daha dola öyle. Sert vur.
Abi defibrilatör var, beni kaldırabilirsin.
Sert vur sert sert.
Kimde var?
Yerde abi, benim cesedimde.
Benim cesedim nerede arkadaş?
Sol tarafta abi. Ben Necati'nin yanında abi şu an, solunda, arkasında.
Beni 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 beni.
Yani.
Abi Jockey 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 altta.
Ne kaçıyorum lan?
Neredesin neredesin?
Jockey bir kaçmışım.
Ben altındayım. Kaldır beni, kaldır beni. Müco'yu kaldıracağım ben.
Abi Jockey geliyor, şunu öldürsün biri.
<laughs> Ne diyor vurdum bir tane.
Abi kaldır da kaldır hadi ya.
Kaldırıyoruz ya la, kaldırıyoruz, ne yapalım yani bu yani. Viagra yutmadık, kalk kalkıyor işte.
Lütfen takım report.
Abi koruyorum.
Hamza abi ya.
Oley be.
Koruyorum ben.
Sanırım çok iyiyim ya. He Müco?
Fazla fazla.
Neden bu kadar iyi?
Adam ölüyken canlandırdım.
Bakta kaldı. Bakta kaldı.
G'ye bas G'ye.
Abi lazer nişangah var burada.
Lan G'ye bassana.
Hani?
Charger var arkada, charger.
Necati'nin yanında abi.
Aa düşürdü beni.
Nasıl lan?
Charger Hamza abiye doğru gidiyor.
Aldı beni yedi la. Zaten canım az.
Hamza abi tek attılar.
Aa tamam herhalde.
Tak tek attılar.
Bu tarafa abi.
Hoppa bu
Ege arkana, Ege arkana, Ege.
Kaldır Zion'u.
Göremiyor ki.
Ege hadi Ege.
Göremiyor ki.
göremiyorum. Körüm körüm göremiyorum ben.
Göremiyor ki.
Neyi körüyorsun öyle mi?
Baba vuruyor. Baba yakaladı.
Alo.
Smoker var şey.
Alo. Şş, alo. Müco.
Abi bende mermi yok, mermi.
Hadi görüşürüz hepinize.
Abi ne oynadım ya.
Abi ben orada şey yedim çünkü.
Boku da sıçtım oraya. Hadi Neco Allah'a emanet.
Hamza abinin silahını aldım oraya be.
Yaşadım ya.
Hay sizin oynayacağınız Left four Dead'e ya.
Allah'a emanet Neco. Allah'ım.
Kaldır bakayım, kaldır.
İnşallah ölür.
Geldim. Bir dakika.
Mücevher Assassin's Creed mi oynuyor oğlum ya?
Jockey sesi var.
Abi mermi yok, ne yapayım, mermi yok.
Orada kız var ha, dikkat edin Joe. Sağda bak, tam sağında. Manyak kıza vurdu.
Ha kızdırdı.
Sıkma sıkma ölüyorum.
Aa cadıymış abi.
Mal kıza vurdu. Ben sana dedim oğlum kız var.
Aferin.
Ne kadar kötü bir oyuncu.
Abi kız deyince aklıma gelmedi, ne bileyim.
Bu kim lan?
Abi bir gramlık canı kalmış tüh be.
Charger geliyor arkamdan Necati.
Ya sıkma be ya.
Ege abi.
Atla aşağı Necati.
Yanlış yerde. Abi bırak
Galiba orada bitiyor abi. Bitsin artık ya. Ne kadar uzun bölüm. Aa Charger geliyor.
Abi çıkmıyor, çıkmıyor. Aptal zombi ya.
Abi yarısına gelmişiz. Bölüm çok uzun.
Yarısına mı gelmişiz? What the fuck?
Yarısına gelmişiz evet.
yirmi dört puan yapmışız.
Oğlum karşı taraf çok ilerlemiş baksana.
Abi.
Oğlum adamlar iki iki şey attı lan.
Abi Amrot'la ben oynuyorum ya.
Manyak rekabetli oyun abi.
Dış hep değişik.
Amrot da oynuyorsa yandık.
Aşırı rekabet var.
Amrot'u bir vardırsaydın mı?
Toplam hasar baba vuruyor.
En çok benim bak, en çok kim bir bak bakalım Necati, kimin ismi var orada?
Ama bir bak-
İyi bak.
Daha ne yazıyor, ne yazıyor la orada?
Senin ismi yok ya abi.
Yakın gösterecek.
Oğlum sen manyak öyle demeyeceksin ya. Senin ismin var diyeceksin.
Pardon abi.
Sen tabi böyle bu kadar fazla almıyoruz videolara böyle.
Pardon pardon.
Bak şimdi Atakan kimin ismi vardı orada?
Benim abi.
Vay ampiri kuka seni. Vay ampiri kuka.
Sniper var lan.
Ampiri fukara.
Hamza abi acıma yetime.
Abi gene mi ben boomer'ım?
Oğlum golf sopası bile var lan.
Direniş abi bölüm. Benzin toplayacağız.
Direniş.
Biri can almadı galiba.
Hadi benzin toplayın.
Necati. Ben almadım lan.
Hamza abi niye almadın gel. Allah bunu sana gel.
Hello dostum.
Bekle, gelmeleri lazım herhalde, değil mi?
Aynen.
Ben midden oynamıyorum ya.
Tamam abi.
Ana! Hepsi burada lan.
Hadi görüşürüz.
Sıkın yok, sıkıntı yok abi. Hepsi öldü abi gördüğünüz gibi. Üç kişi şu an boşa harcadılar.
Go abi go o zaman go.
Üç mü?
Çabuk çabuk.
Babada Hunter var ya, biraz atlayayım zıplayayım. Atlayacağız. Atlayıp zıplayıp atlayacağız.
Lan harika bir yer var. Hepsini boş harcadınız onların smoker'ı falan ha.
Abi Üveys. Üveys.
Aa ben
Oo, şu Hunter'ın yakışıklılığına bakar mısınız?
O nereye atladı?
Bak ya.
Bilmiyorum abi.
Ne oldu lan?
Çok iyi lan.
Sık sık Neco'ya sık, Neco'ya sık, Neco'ya sık. Vampir olmuş.
Ya what the hell.
Atlayıp vurup zıplayayım.
Abi A K'yi alın. A K iyidir.
Ben A K aldım.
Abi golf sopasını kim aldı?
Neco gel, A K aldın mı Neco?
Yok almadım.
Gel istersen.
Oo Hamza abi.
Toplayın menzilleri.
Burada şey var. Keleş var, alacaksın mı?
Nerede keleş?
Aa burada.
Nerede hani?
Aha.
Ya Hamza abim.
Aha gel la, gelsene yanıma bir.
Geliyor musun?
Abi abi.
Beni gördün mü Necati?
Abim dur ya.
Lan Kur'an çarpsın keleş var ya. Gelsene buraya.
Dil koptu.
Geldim.
Dilimi koparttı.
Ha nerede?
Ha burada. Ha burada.
Ananı Ne yaptın Hamza abi?
Ne oldu Necati? Ne ne yaptın? Al lan şu elini kes şunu.
Abi ben kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Hunter'a, Hunter'a.
Ben bir kalkayım da.
Hunter'a, Hunter'a kalktın, öldün burada. Ya beni bitirdin yemin ediyorum ya.
La şurada gel, şey de var gel. Gel gel burada şey de var. Sağlık suyu.
Hamza abi görevi biliyor musun şeyi? Hani Ne yapmamız gerekiyor?
Ben biliyorum abicim, biliyorum. Benzinleri alacaksın, depoya boşaltacaksın.
Hadi.
Müco görevin kardeşim.
Sağlık suyun olmadan nereye boşaltacaksın?
Sağlık suyu ne abi? Neyin sulandı yine ya?
Sağlık suyu mu sulandı? Çok iyi sağlık suyu.
Çok uzaktalar lan.
Abi iki iki gideceğiz ya da
Ben korumacılık yapacağım, siz sa- sağlığınızı koruyacaksınız, tamam mı?
Ne kadar
Ben koruyorum sizi. Gel, alın gelin, ben koruyorum. Of, pis herif.
Gel gel gel, ben seni korurum.
Abi tuttu ya.
Tuttum ama kusura bakma abi.
Hamza abi koruyor.
Hamza abi cici.
Hayır hayır ölmedin, ölmem.
Ha doğru, pardon abi.
Kaldır.
Hamza abi Müco seni kaldırmıyor abi, gördün mü?
Gördüm, dikkat ediyorum şu an ona bakıyorum da ne zaman kaldıracak diye bekliyorum.
Ben dedim abi.
Necati gelince geri gittim abi, bu kadar basit.
Abi sık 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 şunu zombilere sen sık.
Senin ölmeni bekliyor.
Hop. Hop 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 hop.
Bugün kaldıracak mı?
Abi bir dakika, smoker çek.
Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum, koru.
Tamam tamam koruyorum ben.
Lan. Oğlum geldi yine hopla.
Aha tank olacakmış. Hoca.
Tamam Eray
Abi Eray'ı alırız biz abi. Dörtlü birleşelim alırız abi.
Ha, alırız.
Çiğ ya gerçekten.
Lanet olsun.
Hamza abi çok vurdum ha sana. Vay Allah.
Geliyor abi, geliyor ses.
Valla.
Ne bağırıyorsun lan?
Abi dojla dojla.
Ya ya Eray Eray taş at, Eray taş at, Eray taş at.
Abi ölmeyin, ölmeyin. Bak bu taşıyacak adam, buna gireceksin ilk baş. Bu taşıyacak adam.
Abi abi bana dalıyor, bana dalıyor. Yardım.
Geldim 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 geldim.
Abi ölüyorum.
Ölümsüz mü sandın sen kendini?
Hı? Tatlı şey senin.
Kim vurdu beni ya?
Oha.
Öldüm abi.
Öldü. Öldü, tank da öldü hocam. Selam.
Ya Eray bilmiyorsun aga.
Tamam, ben koruyorum.
Ne bilmiyorsun? Oyna o zaman.
Tank öyle mi oynanır ya? Ne lofsun ya?
Ve işte sanki şey oyunu yazdı. Gelin yanıma gelsin biri, biri yanıma gelsin, biri yanıma gelsin.
Yanındayım.
Biri yine gelip yanımda patlayacak. Aynen öyle oldu.
Ben patladım.
Ya bunlar nereden çıktı ya?
Zombi amcalar.
Hamza abi ayakkabını mı bağlıyorsun abi?
Ne kadar da çalışkan bir. Abi Charger'da Sprinter'a girdi. Oha.
Ha beni yakaladı.
O kadar da. Abi tutsana. tut, tut, git, git, dök artık dök.
Tamam artık
Hunter ya. Sen Jockey ne?
Aa Hunter. Doge be, oley be, Doge be.
O kadar oğlum manyak mısın?
Hunter geliyor abi. Üstünde.
Abicim ama.
Abi Hunter. Hunter. Yok de geliyor.
Necati hilini kullandı abi.
Eyvallah. Hunter da var.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Abi bunlar niye böyle durmadan oluyor? Nasıl gideceğiz?
Ney? Ney?
Abi gidelim beraber benzine.
Bence hep beraber gidelim.
Ben benzin deposunu koruyayım.
Aa, kim şu? Bir dakika, kim o charger abi?
Oğlum direğe çarptım lan. Kafam direğe vurdum. Kafam direğe vurdum lan.
Müco yürü, Müco yürü, Müco yürü, yürü.
Smoker yakaladı beni.
Vurdum vurdum.
Smoker, Smoker aldı, Smoker.
Görmüyorum
Gel gel.
Alo team, orada mısınız? Smoker beni aldı.
Team yok, susun.
Hamza abi yardım et.
susun abi, Susun.
Neredesin?
Boş ver abi, boş ver.
Pençe de atıyorum biliyor musun Ege abi?
Hamza abi öl artık yeter.
Hadi Ege abi.
Lan yanıma yanaşamadın gerizekalı.
Görüyorsun değil mi? Artık sabahtan beri herkesi kurtardım.
Ne vurmuş ama.
Bir kişi dönmedi geri. Yazıklar olsun takıma. Yazıklar olsun.
Sağda smoker var.
Ben diyorum abi takımın çok yok, bize gelmeliyiz. Oha lan dur dur.
Hiç görmez miyim bunu? Sessiz.
Koru koru. Dokuz oldu.
Hunter.
Bizim bu kim Allah aşkına bakıyorum. Amro. Ne beklersin ki ama? Helal lan abi.
E, Eray şey.
Hadi Müco kendine iyi bak kanki.
Atakan göreyim seni kanka, tanksın hadi. Hadi kardeşim.
Diyeceğiz. Gel bakalım Pikachu.
Çok kalkamadım.
Allah belanı versin ya. Kaç tane tank gelecek oğlum?
Gel bakalım buraya.
Oley be.
Yat aşağı.
Bana vuruyormuş.
Ne kadar da savaşan bir
Aynen çok savaştı.
Of. Yoruldum ya.
Tank böyle oynanır Eray.
Abi böyle oynanır da ben de ta nerede doğdu yani?
Taşıdım ya.
Gördün mü Ege abi?
Taner.
Of, koptu be.
Tarlacı da mı doğru abi?
Anladım hocam.
Of espri yaptı balgaba.
Koytava yesava. Geliyorum hocam.
Bu ne abi, tüfek falan var, ne bunlar ya?
Ya inşallah ölürsünüz. Takıma bak, beyzbol sopası var ya.
Beyzbol sopası çok iyi abi, deme öyle.
Atakan ne yapıyorsun?
Abi kim sıktı?
Ege orada durma bence.
kırk altı canım kaldı.
Oha ya da <laughs> Ege.
Nasıl fikir?
Bilmem.
Atakan.
Müco.
Atak Atakan bize vuruyor ya. Böyle şey ya.
Müco Müco. Müco Altay'ın koridorda bekle Müco.
İç savaş çıktı, iç savaş çıktı.
Atlayacağım şimdi oraya ben.
Hadi hadi.
Oğlum yapmayın, yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Atakan bize vuruyor ya. Ne yapıyorsun?
İç savaş çıktı.
Yapmayın oğlum hadi ya.
Atakan abi ya baksana ya, resmen sattı oyunu şu anda yani.
İç savaş çıktı.
Sattın.
Harbiden sattı yani ya. Bu nedir ya?
Biz iç savaş çıkarttım bir dakika. Tamam Amrot anlaşabiliriz, sıkma tamam.
Ege buraya gel Ege, Ege buraya gel.
Abi Amrut'un canına bakar mısın?
Bir dakika.
Tamam Amrot tamam tamam. Ben sıkmıyorum Amrot sıkıyor, öldüm.
Abi birbirlerini öldürüyorlar, bunun o kadar ezik ya.
Hadi abi hadi.
Ya abi yapmayın şunu ya.
Eray'ın canı kalmadı ya.
Saçmalamayın.
Böyle saçmalık mı?
Vuracağız. Aa.
Cidden ya. Ya çıksanız oğlum hadi senize.
Helal. Sana ne oğlum, yer bizim, mekan bizim.
Kan bizim damar bizim.
Yakaladı vur. Helal. Abi mekan bizim değilmiş. Ah çekiyor la, çekiyor la. Ha çekti la, çekti la, çekti.
Astı la.
Sen oynayacağın oyunu. Bak bana sıkıyor. Nece bana sıkıyor.
Ah. Dile sıkıyor dile oğlum. O kadar da değil.
Abi bu üveys yani. Her yere sıkar.
Hadi lan oradan. Tenekedir.
Bu ne diyorsun ya? Yeter artık.
Beyzbol sopasını almış tipe bak.
Amrot özür dilerim abi.
Kim o Charger beraberle iniyor onlar?
Abi Amrot iç savaş çıkarttı ya.
Oğlum saçmalamayın ya. Adam gibi oynayın şurada.
Ben hiç savaş çıkartmadım Atakan. Seni burada bak. Oğlum ya.
Hadi gidelim Amrot, seni çok Amrot seni çok seven bir insan.
Dikkat edin burada hadi lan.
Biliyorsun değil mi? Abi öldük ki.
Ya alın benzinleri alın ya.
Jokker'in artık.
Ne oldu lan? Ha.
Neco. Ne yapıyorsun?
Hepsini ben öldürüyorum ya.
Köşede yapacaktım, kötü oynadım ya.
Abi aranızda spitter olacak olan varsa şey yapsın. Benzine tükürsün.
Abi benzinlerin hepsini yakacağım ya.
Vay be. Müco akıyorsun ha, zehir ya.
Ne oluyor o zaman?
Hadi Veys, başarabiliriz.
Ya doldurmuyor ya.
Hamza Reis, Hamza kus abi, kus abi.
Allah.
Tokadı yapıştır Hamza abi. Bak baron gibi orada.
Of abi. Neredesiniz? T A.
Bak Jack, Jackie kim orada?
T A. Tamam.
Ha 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 sıkışa bak sıkışa tipini.
Hadi geldim Anwar. Anwar ölmüş lan.
Görev iptal abi.
Abi alo.
Sayende Atakan.
Tuttu beni. Tuttu beni abi. Kim tuttu beni?
Abi bunlar keko ya.
Hadi beni de tuttu.
Abi Veys'i öldürdüm, kimsenin haberi yok.
Abi baksanıza diyorum Anrot uyuyorsunuz ya.
Oğlum bak diyorsun, düştüm düştüm. Bak.
Böyle bir şey olmaz abi ya.
Daha yeni geldim ya. Ya yeni geldim.
Oley be.
<laughs>
Öldüm ben.
Fena. Helal be Necati Bey, adamsın. Abi.
Oha lan bu ne lan?
Abi şeyi öldürdüm ya.
Oğlum bunlar bildiğin keko teammiş lan.
Abi fazla hızlı bunlar.
Abi bize Tuna abi nerede ya?
Easy.
Abi.
Aynen Tuna yok abi, o yüzden yeniliyorlar.
Tuna abi yok ya.
Ya.
Hani zaten yeniliyorlar da fazla farklı yeniliyorlar.
Ay be.
Hadi canım.
Aldınız.
Müco varsa şeklin teke teke gel oğlum.
Bilenler gitti oraya. Tek ben kaldım burada bilen ya.
Ya Atakan bırak, her oyunda aynı şeyi söylüyorsun.
Ulan kafamıza sıktın Atakan.
Teke teke gel.
Gel Mario'da tek tek Atakan.
Atakan kafamıza sıkıyorsun. Kendi takımına sıkıyorsun. Nasıl bile olsun oğlum.
Ya iç savaş çıkarttın.
Harbiden ya Atakan ya.
İç savaş çıkart.
Durun lan bir durun oğlum. Allah Allah. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Left four Dead videosu için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı tabii ki de bekliyoruz. Onun dışında paylaşarak ee, bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma da abone olup her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.